Arkadaşlar merhaba. Bugün trileçe yapacağım. Bayağıdır aklımdaydı. Bugüne kısmet oldu. Malzemelerimizi sayayım ilk önce. dört tane yumurta. Oda sıcaklığında olursa daha iyi olur. bir su, bir buçuk su bardağı un. bir çay bardağı nişastamız var. Bir parmak eksik bir su bardağından şekerimiz var. Yarım bardak sıcak suyumuz var. Vanilin, kabartma tozumuz var. iki pakette krema, birisini e, sütümüzün içine atacağız. Sütümüzde yedi yüz elli mililitre. Bir tane de krema, kremasını koyacağız içerisine. dört yemek kaşığı da şeker attım içine. Bir tane kremayı da şeyde kullanacağız. Üzerine yaptığımız karamelimizde yapacağız, kullanacağız. Bunu buraya koyuyorum. Kabartma tozumuzu da söylemiştim. İlk önce yumurtalarımızı kıracağız. Bir su bardağı şekerle köpürene kadar çırpacağız artık. Arkadaşlar şekerimizi de koyduktan sonra en az yedi dakika köpürene kadar çırpacağız. Yani bazıları yumurta sarısını ayırıp beyaz, beyazını ayırıp öyle çırpıyorlar. Hiç gerek yok. Benim tarifim çok güzel ve çok güzel tutuyor. E, kalıbımızı da göstereyim. Kare borcam kullanacağım ben. Yağlı kağıt çok iyi oluyor. Yapışmıyor. Gayet rahat da çıkarabiliyoruz. İlk önce e, mikserimi çalıştıracağım ben şimdi. yedi dakika çırpacağım. Köpürttüğünü size göstereceğim. Arkadaşlar bir tane de limonu ben e, isteğe bağlı. İsterseniz katabilirsiniz. En ince e, tarafıyla rendemizin şöyle beyazına gelmeyecek şekilde aroması çıksın. Limonu yıkadım, kuruladım ben. E, kıvamımız bu. İlk önce mikserle çırptık arkadaşlar. Sonrasında normal tel çırpıcı kullanacağım. Unumuzu muhakkak eliyoruz. Unutmayalım bu eleme işini. Kabartma tozumuzu da eliyoruz muhakkak. Bir çay bardağı da nişastamızı da döktüm. Onu da eliyorum.
Vanilin aroması kullanıyorum ben. Eğer aroma kullanıyorsanız arkadaşlar çok yapmayın. Bir damla yeter. Çok keskindir bunun aroması. Narin bir şekilde karıştırıyoruz. Bu arada tabi ılık suyumuzu unutmayalım arkadaşlar.
Evcil hayvan hastalıklarında tanı, teşhis ve tedavi konusunda bilgiler çok yaşa can dostumla.
Hafif bir tatlı. Muhakkak deneyin. YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın. Karıştırdığınızı anlayınca yeterli arkadaşlar. Kıvamı görüyorsunuz arkadaşlar. Panispanya gibi aynı. <clears throat> Bunun çok böyle kalın olması iyi olmuyor zaten. Normal kabarması lazım. Normal kabardıktan sonra da üzerine sütünü dökeceğiz. Arkadaşlar yüz seksen derece üç dakika ısıttığımız fırına pastamızı atalım. Yaklaşık otuz dakikada pişer. Bu biraz daha hafif bir pasta. Arkadaşlar kremamızı da koyuyorum ben sütümüzün içine. İyice karıştıralım, tamam mı? Yani hiç şey kalmasın. İyice hem şeker de erimiş olur içerisindeki.
Göster lütfen. Çünkü ha, sunum tabağı şimdi pasta verdik ya bu hafta gelinlerimize. Şimdi ben mutfakta da söyledim. Ee, bir çorba versek tenceresini görmek istemiyoruz.
Bunu karıştırıyoruz.
Çünkü çorba
Bu sütün içine de e, bir çay bar, çay kaşığı tepeleme vanilin atalım arkadaşlar. O da güzel bir koku veriyor. Hem de aroması güzel oluyor. Onu da söyleyeyim dedim size unutmadan.
Görünümü güzel. Görünümü güzel. Gelinimize de
Evet, trileçemizin trileçe sütü hazır. Bunu ılıkken yani üç beş dakika geçtikten sonra, fırından çıktıktan sonra üzerine gezdireceğiz. Arkadaşlar üzerine krem şanti yapacağım ben. Bazıları yapıyor, bazıları yapmıyor. Bu da güzel oluyor. Ben genelde böyle yaptığım için size de bunu tarif ediyorum.
Vardır. Haliyle görüntüsü de çok önemlidir. Yani sadece lezzeti, görüntüsü de. Onun için gelininizi lütfen dünkü gelinimiz heyecandan
Bir bardak, yani bir çay bardağı bir pakete yetiyor. Koyu olması lazım birazcık. Sonra bunu çırpalım.
pasta mı, baton pasta mı,
Kremamızı hazırlamış olup dolaba koyalım.
hamurunu koyun üstüne. Kedi neyle Ben de demin öyle dedim yani olmayan evet.
Kıvamımız böyle olsun arkadaşlar. Biraz daha çırpabilirsiniz. Arkadaşlar pastamız çok güzel oldu. Bunu ne yapıyoruz? Soğumasını sağlayacağız. Şu şekilde. Şöyle ızgaranızın üzerine koyun. Arkadaşlar sütümüzü hazırlamıştık daha önce, zaten söylemiştim size. Şimdi kekimizi de beş dakika soğuttuk. Şöyle aralarını kürdanla delelim ki sütümüzü içerisine alsın. Daha güzel oluyor. Üzerindeki kremalar eriyor zaten. Krema döktük çünkü gördüğünüz bir paket. Kıvamını güzelleştiriyor. Bunu soğumaya bırakalım. Arkadaşlar krem şantiden biraz ayırın. Üzerine e, desen yapmak için ayırıyoruz. dört kaşık yeterli. Bunu dolaba koyalım. Donsun krem şantimiz. Bunu da göstereyim size. Şu şekilde başlığı taktım. Dolaba kaldıracağım. Bu da dinlensin. Krem şantimiz de dinlensin. Sonra süslerken bunları göstereceğim. Arkadaşlar şimdi karamelimizi hazırlıyoruz. Bir e, çay fincanı ben şekeri ocağıma koydum. Böyle ilk etapta kaşık kas, e, kesinlikle değirmeyelim. Ocağımızda orta ateş alalım. Ondan sonra böyle ara ara sallayalım. Arkadaşlar böyle sallaya sallaya erimesini bekliyoruz şekerimizi. Acele etmeyin. Sakin sakin. Şöyle sallıyorsunuz. Şekerimiz karamelize oluyor yavaş yavaş. Arkadaşlar üç kaşık tereyağımızı şimdi karıştırabiliriz artık tahta kaşıkla. Yaklaşık üç dakikada sallaya sallaya ben e, karamelimizi yaptım. Kendini bırakacak şimdi o tekrar. Tereyağımız eridikten sonra da bir paket kremamızı döküyoruz.
Süt kaymağı da yapabilirsiniz. Size kalmış seçim. Karamelinizi fazla olursa eğer kavanoza koyup dolapta muhafaza edebilirsiniz. Sonra başka tatlı ve pasta veya işte trileçe içinde kullanabilirsiniz. Sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar kıvamını artık e, belirlemeye başladık. Renginin e, koyu veya açık ton olmasını nasıl istiyorsanız siz onu karar vereceksiniz. Biraz daha işte bir iki dakika daha böyle kısık ateşte çevirin. Karamelimiz hazır. Arkadaşlar krem şantimizi de üzerine sürelim. Dolabımıza koyalım. Donsun birazcık. Sonra karamelimizi dökeriz. Arkadaşlar böyle bir e, şekil de verebilirsiniz. Su yolu. Bunun üzerine zaten karamelimizi döktükten sonra o da içerisinde dağılır rahatça. Bu da dinlendikten sonra birazcık bir saat falan dolapta dinlendirin. Sonra karamelimizi dökeceğiz.
Bambu gibi uzun ve esnek.
Arkadaşlar tatlımız bir saat dolapta dinlendi.
Gibi güçlü saçlar.
Krem şantisini yaptıktan sonra koymuştuk. Ee, biraz dinlendikten sonra, kendini toparladıktan sonra karamelimiz hazır.
En sevdiğim
Karamelimiz de çok harika oldu. Ee, şöyle yapalım.
Her şey olur. Bu derbi sensiz olmaz. Beşiktaş Galatasaray derbisi on yedi Ocak Pazar günü taraftar paketi kredi kartına özel on iki
Şöyle e, aynı anda değil, yavaş yavaş yaparsanız daha güzel şekil alıyor.
film ve hediye. Yeni Jacobs üçü bir arada.
Şöyle gezdirelim arkadaşlar.
Çekirdeklerinden üretilen Jacobs Gold Granül kahvenin büyüleyici lezzeti. Kahvesini şeker ve kremayla sevenlere özel.
Böyle fin, e, cezveye koyarsanız daha mantıklı arkadaşlar.
Elektronik cesaretse dibine kadar. T E B marifetli hesapla herkes biriktir.
Arkadaşlar krem şantimizin e, birazını ayırmıştım. Söylemiştim size de ayırın diye. Süslemek için yapıyoruz bu işi.
Payitaht Abdülhamit, Cuma T R T bir'de.
Bir doğa için çalışır. Her şey değişti. Şimdi sağlığım için de değişim zamanı.